Bu videoyu izleyen herkese merhaba. Ben bu kampanyaya bir deprem düdüğüyle başladım. Ama aslında mesele hiçbir zaman sadece bir düdük olmadı. Aklımda hep aynı şey vardı. Unutmayalım, önlem alalım, geç kalmayalım. Deprem maalesef bu ülkenin acı bir gerçeği. 3D yazıcılarımızla ücretsiz deprem düdükleri üretmeye başladık. Artık Türkiye'nin dört bir yanında insanlar bu fikre sahip çıkıyorlar, üretmeye, dağıtmaya devam ediyorlar. Asıl amaç insanlara depremi unutmamaları gerektiğini ve önlemin hayat kurtardığını hatırlatmaktı. Bu videoda sadece dağıttığımız düdükler yok. Bu videoda geçmişten kalan acıların izleri de var. Çünkü bazı şeyler var ki üstü örtülmemeli, unutulmamalı, hatırlamalıyız. Bu yola çıktım çünkü inanıyorum. Herkes küçük bir adım atarsa büyük farklar yaratabiliriz. Eğer sen de bu sesi duyuyorsan lütfen farkındalığı bizimle birlikte yay. Deprem değil, ihmal öldürür. Şimdi değilse ne zaman?